Hepinize merhabalar arkadaşlar. Konum bildiriyorum. Neredeyiz Derin?
Derinle kanalındasınız hepiniz.
Hoş geldiniz. Biz bugün nereye geldik Derinciğim?
Nereye?
Nereye geldik?
Teddy.
<laughs> Evet arkadaşlar, biz bugün Tedi'ye geldik. Tedi'de ne yapacağız? Derin'in odasının için birkaç düzenleyici eksiğimiz vardı arkadaşlar.
Evet.
Ben de bunu yanlışlıkla biraz az önce ağzımdan kaçırmış olabilirim. Aslında hava güzel olsaydı Tedi'ye şöyle bir giderdik.
<laughs>
Odana düzenleyici alırdık falan diye. Böyle sesli düşündüm.
Dedi ki yarın Tedi'ye gidelim dedi. Biraz odana falan şey yapalım.
Evet, sesli düşündüm bunu. Tabii ki bunu duyar da Derin evde durur mu?
Aslı.
Asla durmadı arkadaşlar, gör. Anne lütfen şimdi gidelim. Ben de ne yaptım annesi olarak? Minnoşumu tabii ki hiçbir zaman olduğu gibi kırmadım.
Oldu gibi.
<laughs> İşte öyle şeyler. Evet, şimdi Tedi alışveriş yapacağız. Hazır mısın?
Tedi.
Hazır mısın?
Hazırım.
Bence kedi olsa daha güzel olurmuş. <laughs> Evet arkadaşlar, videoya like atıldıysa o zaman alışveriş videomuz başlasın.
Başlasın. Aşkolar Köşesi'nden hepinize merhabalar aşkolarım. Bugün sizlerle birlikte ilk 5 ismi yine Aşkolar Köşesi'ne yazacağız. Hemen ilk ismimize başlayalım. İlk ismimiz Nida. İkinci ismimiz İpek. Üçüncü ismimiz Sena. Dördüncü ismimiz Hatice Rona. Ve beşinci ve son ismimiz de yine Nida arkadaşlar. Kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. İyi seyirler.
Evet Deroş'umuz, hazır mısın?
Hazır ko.
Hadi girelim bakalım.
Çekemiyor ko.
Evet.
Oy.
Kapı ağır çünkü. Araba alacak mısın?
Ya bunu nasıl alacağım?
Dememe kalmadan hemen gitti bir tane araba almaya. Bir saniye, ben bunu tut, sen bunu. <laughs> Sen bunu tut.
<laughs>
Evet. Evet. Ben anayım.
Babalar sözünü tutar.
Evet. Bu ya yapma. Dur bir saniye.
Evet.
Evet. Ay şunları bir saniye.
Şuradan başlayalım.
Ay arkadaşlar, derinden önce ben bayılıyorum şunlara ya. Şundan derine var. Derin seninki bu renk mi bu renk miydi?
Oraları sonra bu.
Bu renk değil mi seninki? Ay çok güzel şeyler. Ay şunları görmemiştim. Biz bunları aldık mı sana? Çok güzel. Arkadaşlar kaleme bakın. Ay kırtasiye videosu değil bu.
Evet arkadaşlar.
Karışık alışveriş videosu. Bak düzenleyiciler burada.
Evet.
Önce düzenleyicilere bakalım mı?
Oradan devam edelim mi?
Önce buraya bakalım mı? <laughs> Arkadaşlar Derin'in montuna bakar mısınız?
Annemin montu.
Mont. Evet, Derin'in üzerindeki mont aslında benim montum arkadaşlar.
Annem bunu çok giymediği için ben giyeyim.
Evet. Hangi düzenleyicilerden istiyordun sen?
Onları
Eyvah. Boşa geldik. Eyvahlar olsun.
Dur, arkada olabilir.
Arkada yok. Bence onların hepsi buradaydı Derin ya. Arkadaşlar boşa geldik.
Bir saniye, ben sinirlerim bozuldu.
İnternetten alırız. İnternetten sipariş veririz. Gel.
Bir de bir saniye.
Gel gel. Gel biraz buralarda dolanırız. Onu.
Burada değil mi? Bak biz anneannemle geldiğimizde burada da görmüştük, arka tarafta da görmüştük.
Tamam. Biz burada bakmıştık. Tamam bakarız. Önemli değil, bakarız. Sen önce bir bakalım.
Çok sinirim bozuldu.
Şöyle bir gezelim. Şuralardaydı ama ya bitmiş olabilir. Yani olmuş olabilir.
Arkada da olabilir.
Tamam. Bakalım bakalım neler alabiliriz.
Sinirim bozuldu.
Tamam. O kadar sinirlenme. Ay hemen bak alerjim şey yaptı. Arkadaşlar şurada çikolatalı defterler var. Evet. Ben hemen evet.
Kötü kokuyor demeyelim de.
Kötü kokmuyor ama çok ağır. Benim biraz çok ağır kokulara alerjim var.
Evet.
Hemen hapşırıyorum böyle kaşınıyorum falan. Evet şimdi şöyle bir başlayalım bakalım neler alabileceğiz Tedi'den. Ne alacaksın buradan?
Bir tane bundan alacağım.
Evet bakalım Derin. Bakayım. Şöyle bir tane gloss istedi. Aslında gerek yok ama tamam.
Bu açılmıyor.
Kırmayacağım. Tamam. Bir tane şöyle gloss aldık arkadaşlar. Başka? Highlighter kalem çıkmış ama çok beyaz.
Bakın arkadaşlar, size bir şey göstereyim. Ben bunun hilelerini buldum.
Göster bakayım.
Bak. Bu concealer. Bu kapatıcı. Bu allık. Bu ruj.
<laughs> Bilmediğin hiçbir şey yok diye düşünüyorum Derin.
Evet.
Evet gel bakalım.
Burada da yoksa kendime
Gel bakalım düzenleyiciler. Soralım mı? Düzenleyici vardı beyaz çekmeceli. Böyle o reyondaydı. Evet. Düzenleyiciler bitmiş arkadaşlar.
delireceğim.
Maalesef bitmiş. Boşuna geldik Derincim. Neyse gelmişken başka şeylere bakarız. İhtiyaçlarımıza bakarız. Ben şu bardaklardan istiyorum bir tane kendime.
Çok sinirlendim.
Çok güzel ama 60 lira bir tanesi ya. Çok özür dilerim.
Çok sinirlendim.
Ben sana onu daha önce alalım demiştim. Sen almadın. Evet, önceki geldiğimizde alalım dedim, almadın. Aslında Derin senin suluğun akıtıyor. Bir tane suluğa ihtiyacım var ama ben bu suluklardan istemiyorum sana. Ay bunlar çok bebeksi Derin ya.
Anne almayacağım herhalde. Bunu alalım.
Çok yani kreş çocuğu şey gibi. Hayır ya ondan da bir tane evde var ve bunlar akıtıyor ve koku yapıyor. O yüzden ben memnun kalmadım onlardan.
Ben çok seviyorum.
Bir saniye şunların güzelliğine bakar mısın?
Bunlar ben kendime kesinlikle alacağım.
Ya bir saniye şurada şu bardaklar dururken onlardan mı alacaksın gerçekten?
Ben bunu alacağım.
Bir saniye, bir saniye. Şundan bir tane açar mısın bana?
Pikimoni.
Arkadaşlar şu bardağa bakar mısınız? Çok tatlı kupu. Bir tane onu açar mısın dedim. Onu kapatmışlar. Bak şurada açık olan var.
Bu açık.
Evet onu aç bakalım.
Bakalım Tedi alışverişimizden biz bugün neler alabileceğiz? <gasps> Çok güzel. Arkadaşlar siz. Ben bunu alacağım.
Bu benim olsun.
Ben bunu alacağım.
Ben de alacağım.
Derin bundan iç bakalım. Bana seçeceksin. İkisi de gözüne girmeyecek.
Dudağım burada.
Hayır, değdirme. Böyle gözüne girmeyecek mi bunlar? Tamam hadi bunu kutusuna koy, bunu alalım. Dikkatli bir şekilde koy ama. Bence gel biz kırtasiye reyonuna geçelim seninle.
Bir saniye aşkım.
Evet.
Alacağım çok tatlı.
Evet, bir şey söyleyeceğim. Sana bir şey göstereceğim. Gözlerini kapa. Gel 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 gel. Aç. <laughs> Kuromili tepsi buldum.
Evet, çok güzel. Çok.
Ama şu siyahın güzelliğine bakar mısın?
Oha.
Metal tepsi çok güzel. O da çok güzel. Ay ben şu siyahı çok beğendim.
Bu daha güzel.
Hello Kitty'si de var. Arkadaşlar.
Bence en güzeli bu.
Emin misin?
Evet sen bana.
Aa bak bunun içinde farklı da var arkasında.
Aa, bu daha güzel. <laughs> Arkasından başka çıkıyor mu?
Bence en güzeli siyah.
Aa, arkasından bir tane daha çıktı. <laughs> Bence bu.
Bence en güzeli siyah.
Bak burada hepsi var.
Olsun, bence bu siyah çok güzel.
Sadece pakoça var.
Sen bunu mu istiyorsun? Alalım mı bir tane?
Anne sen pakoçayı biliyor musun?
Pakoçça kim ya? Bir de pakoçça çıktı arkadaşlar.
Bak.
Tamam hadi bir tane de bunu alalım.
Bakın arkadaşlar. Kuromi, Hello Kitty, Cinnamoroll, Pompon Purin, Melody.
Pompon puri. Pompon puri.
Pompon Purin.
Puri. Pompon puri aldık arkadaşlar. Bir tane de böyle metal tepsi aldık derine.
Pompon Purin aldık arkadaşlar.
Hadi devam devam devam. Nereye gidiyorsun Derin? Bu tarafa.
Çapa çapa dubi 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 dubi.
Evet bu tarafa. Al sepetini.
Mexico.
Devam et bakalım.
Adios ke.
Evet. Hadi kırtasiye tarafına gidelim biz. En iyisi.
Evet.
<laughs> Evet, istediği düzenleyicileri bulamayınca Derin.
Hesap makinesi alacağım.
Ya yeter, ev hesap makinesi de oldu yeter.
Leblebi yazsana.
Aa çift taraflı bant alacağız, unutma.
Ana.
Evet, şu kumbaralar da çok güzel. Bakar mısın? Ben bunu çok beğendim ama. Şöyle planlayıcı var arkadaşlar.
Ya bak bunlardan bana alacaksın şu kesme bant.
Bunlar da çok güzel. Aşkım aldık ya. Sonra bir tane aldık ya.
Almadık. Ama minnoş dükkandan almış.
Evet. Çift taraflı bant Derin. Çift taraflı bant almadan lütfen unutmayalım.
Soralım mı?
Aa Derin sana aldım şeylerden.
Evet.
Stickerlardan. Alayım bir tane daha. Al der. Hiç alma demez ki. Hiç alma demez. Ev sticker dolu ya.
Arkadaşlar bakın bu benim fen bilimleri defterim. Bu benim Türkçe defterim.
Evet.
Bu benim bilmiyorum hiçbir defterim. Bu benim matematik defterim.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim Derin. Çift taraflı bant unutmayalım ya.
Bu benim İngilizce defterim.
Tamam hadi devam et bakalım. Çift taraflı bant soracağız. Unutmayalım.
Sütlü çilekli, temiz çilekli.
Evet ben buradan bir tane defter alacağım. Şu da çok güzel.
Wow.
Bak.
Ama bu daha güzel.
Bu daha güzel.
<gasps>
Bunu ben kendime alacağım ama düzmüş.
I will I.
Olsun, alayım mı kendime? Ay sarısı mı daha güzel?
Evet.
Sarısı daha güzel. Yok ya hayır ben bunu daha çok beğendim.
Aynı ayıcık. Aynı ayıcık bak.
Bakın arkadaşlar böyle hareket ediyor. İçi su dolu, sim dolu.
Evet.
Arkasında ayıcık var. Ben bunu alacağım. Ne kadarmış bu?
99 lira. 100 lira. 50 lira.
40 lira.
Lira.
Bu o defter olması imkansız ya.
Anne düz değil.
Aa bu düz değilmiş.
İlk sayfası düz oluyor.
Evet tamam ben bunu ama bu haftalık diyor. Bu haftalık değil ki. Bu bence farklı bir defterin fiyatı. Bence bu simli.
Ha, 150.
150 lira. Sen doğru söylemişsin. Ya alsam mı bir tane kendime düşünüyorum. Sen onu koy sepete de ben bir düşüneyim. Alacağım galiba.
Ben çilekli seni sürekli ya.
Devam et. Tamam. <laughs> Yavaş dikkat et. Devam et. Bu kutunun buradan gidelim.
Bu ne? Bunu asla.
<laughs> Şunlar da çok güzel. Ben bunları da çok seviyorum arkadaşlar. Küçük not defteri.
Ödevde kendimi motive etme şeklim.
Şimdi çalı sonra ağlarsın. <laughs> Bence de mantıklı Derincim. Güzel. Güzel taktik.
Kendime bir silgi almayı düşünüyorum. Çünkü benim tahtamın silgisi yok.
Aa tatil. Tamam hadi bir tane al. Ay o renki alma. Bence kırmızı alalım. Ya da sen hangisini istiyorsan ondan al ya. Kırmızı aldı. Kırmızı. Bir çift taraflı bant sor bakalım. Arabayı burada bırakalım bebeğim. Çok ses oluyor yoksa. Ben de arkadaşlar şuradaki kalemleri göstereyim. Yeni kalem. Şunlar da çok güzel. Derinin bunlara benzer bir kalemi var arkadaşlar. Şu ayıcıklılar da çok güzel. Tamam geliyorum. <laughs> İstediğimiz bir şey bulunca derin arkadaşlar. Şöyle. Bakayım. Çift taraflı bant. Bu iz yapmayandan olması gerekiyor. Bu onlardan değil ama neyse yine de alacağız. Bir tane şöyle çift taraflı bant aldık arkadaşlar. Şu rulolardan var mıydı evde? Var değil mi sis için?
Ama bitti. 2 tane mi ne kaldı rulosu?
Aa iki tane varsa o zaman daha yeter. İki de.
Hayır, 2 tane derken 2 rulo.
He tamam. Şöyle bir tane de sis için alalım arkadaşlar. Bu çok güzel tüy topluyor evde.
Evet.
Derin araba sana sende. Aa şurada çok güzel mumlar var. Topladım. Çok da güzel olmadığına kanaat getirdim. <laughs>
Ya ben bunların kromilisi gördüm.
Kromolisi yok burada. Aa bak böyleleri de var. Bunlar da çok güzel bak. Bunlar da çok güzel.
Ben bunu arkadaşımda gördüm. Kromilisi var.
Ama burada yok. Dur bakalım. <laughs> Çok güzel. Saklama kutusu.
Sisi benziyor.
Sise mi benziyor? Evet arkadaşlar şurada ben bir şey gördüm az önce ama gözden kaçırdım ya.
Buraya acil gelmen Ya.
Oraya acil gelmem gerekiyor. Geldim.
Kendime led alacağım.
Kendine led mi alacaksın?
Led ışık alacağım böyle.
Sen şunlardan istiyorsun. Onlardan baban yapacak, sana halledecek. Ama onu biz şimdi almayalım.
Alalım bir tane lütfen.
Hayır, bunlardan değil. Baban daha farklı bir şekilde alacak odanı.
Hayır, ben böyle istiyorum. Böyle.
Bak böyle var.
Heh, bu. Böyle biraz daha ince istiyorum.
Ama baban sana daha güzel bir şekilde yapacak odanı.
Ben biliyorum, babam bana söyledi, ben bunlardan istiyorum.
Bunlar değil babanın dedikleri. Böyle odanın duvarlarını dört köşesine döndürecek baba. Bak bir şey yapacağız onu. Bunu şimdi bence almayalım. Tamam, istiyorsan al ama bence o ondan değil. Derin bir şey göstereceğim sana. Çok güzel değil mi kar küresi?
Evet ama bende var.
Ay bak geyikli olanları falan da var bunların. Burada başka neler var alabileceğimiz?
Ben alayım. <laughs>
<laughs> Tüh ya. Aa şu çok güzel. Ayıcıklı makyaj çantası.
Bebe ya.
Bebeği ya bırak. Derin sana ayıcıklı bir şey buldum, gel. Araba burada kalsın. Araba burada kalsın. Derin sana ayıcıklı ne buldum bak.
Anne bak.
Çok güzel değil mi? Alayım mı?
Ama biraz kalın.
Kalın mı? Gel sana bu ayıcıklıdan alayım bir tane. Evin içinde giyersin.
Anne kromili.
Ama bedeni. Bakayım.
Böyle şey yaparım, böyle çiçeği yaparım, böyle buralara takarım böyle.
Kromili. Aa çok güzel. Tamam çok güzel. Ne kadarmış? 50 lira.
İyi.
Tamam hadi bir tane alalım.
Fiyat da iyi.
Artık arkadaşlar 50 liraya bulduğumuz her şey iyi, iyi diyoruz.
Arkadaşlar eğer bunu atarsam tamam.
Yani iyi mi bilmiyorum ama iyi diyoruz. Atma, kırılır. Kırılır.
Şöyle atacağım. Eğer bunu atarsam Beşiktaş şampiyon olacak. Yay!
Ya gittin önünde attın kızım. Gel sana bundan bir tane alalım. Bunun bedenine bakacağım ama. Ama bunlar bedenli değil galiba. Ama ayıcık da çok güzel. Sana olur bunlar zaten.
Bakayım. Oluyormuş.
<laughs> Gel bakalım şurada bir şeylere daha bakalım. Neye bakacağım sana?
İndirelim daha iyi.
Gel bakalım şu tarafa geçelim. Evet arkadaşlar biz TEDİ alışverişimizi bugün bitirdik. Çok da bir şey bulamadık açıkçası.
Bundan almak istiyorum.
Bakayım. Bundan mı alacaksın?
Hı hı.
Tamam hadi bir tane ödevlerini yazarsın o zaman okulda. Bence bu daha güzel.
Bu da çok tatlı.
Onun cırt cırtı çabuk bozulabilir. Bence bu daha güzel, daha mantıklı ama sen bilirsin tabii ki. Onu mu almak istiyorsun?
Tamam.
Bak şöyle de var.
Böyle de var bak.
Bakayım.
Bak aç. Bak şimdi. Açıyorsun, bir sürü not defteri var.
Aa o da çok güzel. Bak bu.
Oha! 3 tane not defteri var.
Aa evet o da güzel. Bak ben de açtım bir tanesini.
O daha güzel.
Böyle. Halledeceğim ama hangi birini diyor. Bak buradan seçebilirsin. Böylesi var. Bu da çok güzel. Derin. Şu da çok güzel. Hem kalemi de var bunların yanında.
Hı hı.
Bunu alabilirsin. Bence en güzeli o papatyalı da güzel. Bence ama şu daha güzel. Ben şunu çok beğendim.
Evet. Ben bunu daha çok beğendim.
Onu mu beğendin?
Hı hı.
Tamam hadi. Bir tane de bunu alıyoruz arkadaşlar biz. O zaman şunu görmesin. <gasps> Bunu ben şimdi gördüm arkadaşlar. Bunlar yeni gelmiş. Bak kuromi var. Şöyle Hello Kitty olanı var.
Bunlar zaten hep kuromi.
Ben bunlardan alacağım.
Şöyle.
Aile takımı.
Bir tane de şu var.
Aile olarak alacağım.
Onu mu alacaksın bir tane? Bunlar ne? Mini planlayıcı değil mi bunlar?
Evet. Oy.
Yavaş. <laughs> Bakayım, içini göster bana. Çok güzel. Şöyle göstereyim. İçi de böyle planlayıcı arkadaşlar.
İçinde sticker var mı?
Ya stickerla kafayı bozdun be derin. <laughs> Tamam, biz bir tane de o zaman şunu alalım mı?
Evet, alalım.
Tamam, biz iki tane de şunu alacağız.
Evet de.
Tamam, başka bir şey yok artık orada.
Ya ben bir tane böyle unuttum ama birinde böyle bir kromili bardak gördüm böyle. Burada satılıyormuş böyle charmlı.
Ama burada yok ki. Bardaklar oradaydı, baktı.
Bitmiş galiba.
Neyse tamam, videomuzu bitirelim, çıkmadan bir daha bakalım o zaman. Varsa alırız, tamam mı? Evet arkadaşlar, videoyu sonuna kadar izlemeyi ve videoyu like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik bay bay.
<laughs> Hoşçakalın.